Ben önce yüzlerce gelen soru arasından zorlukla seçtiğimiz birkaç soruyla başlamak istiyorum. Hem de bizim buradaki muhabbetimize de bir başlangıç olur. Çünkü biz her bölüme bir başlık koyuyoruz aslında ama bu bölümün biraz gidişatı ve içeriği ilk açılan konularla belirleniyor. Bakalım neler çıkacak. Hazırsanız efendim, neymiş? İlk gelen, soru yorum kısmına gelen sorulardan ilki. Yani bu da ilk olmayaydı iyiydi. Soru, sizin bizlere verdiği bilgiler çok kıymetli. Sağ olunuz. Kendiniz kişisel hayatınızda doğrusu bu ama uygulamakta ben de zorlanıyorum dediğiniz başlıklar neler? Neyse, Allah'tan biraz anlattık ara ara. Şimdi söylemekte de beis görmüyorum. Arkadaşlar iki konu zorlandım. Birincisini biraz aşıyoruz gibi inşallah. Birincisi yemek. Seviyorum. Yani ne yalan söyleyeyim. Saklayamayacağım. Yemek çok güzel bir şey. Türkiye'deyiz, ne yapayım? Bir de çok seyahat ediyorum. Gittiğimiz her yerde Allah muhafaza. Bir de ağırlama var ya, ağırlama. Ağırlama meğersem ağırlıktan geliyormuş. Ben onu anladım yani. Ağırlık arttırmaya çalışıyorlar. Böyle devamlı bir tıkıştırma hali var. Çok fena. Ee, oraya hakim olmak konusunda çalışmalarım hala devam ediyor. Bazen raydan atabiliyoruz ama ne dedik hatırlayın. Sürekli fazla yemek tüketmekte problem var. Arada bir kaçırınca bir şey olmaz yani. Vücut onu halleder bir şekilde. O yüzden de hani alışkanlıkları değiştirmeye gayret ediyoruz. İkinci, kısmen yeni başladığım, biraz ustalaşmaya çalıştığım şu öz nezaket meselesi var. Öz rikkat meselesi var. Kendimi biraz daha az dövüp, biraz daha olmuşla yetinip, olmuş olanı kutlamaya yönelik bir zihin durumunu kendimde geliştirmeye e, ve bunun performans kaybına neden olmayacağı konusunda kendimi ikna etmeye gayret ediyorum. Hepimize yerleştirilmiş böyle bir şey var ya, devamlı çalışmazsan tembelsin, devamlı verimli değilsen boş yaşıyorsun falan. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Şu dünyayı temaşa edebilmek için azıcık, acık gerçekten kendinize şefkat gösterip neyse onunla devam etmeyi öğrenmek lazım. Ben biraz galiba burada zorlanıyorum ama bence burada da ilerleme var. İkinci soru. Bende yetersizlik duygusu var. Gitmediğim kurs, almadığım eğitim kalmadı. Yetersizlik duygusu nasıl yenilir? Bununla ilgili aslında defaatle bölümlerde de konuştuk. Bu arada arkadaşımızın bu serzenişine yakın hisseden var mı kendini? Elleri göreyim. Genelde böyle bir yetmezlik hali de oluyor birçoğumuzda. Belki şu anda buraya geldiğiniz için kendinizi tam hissediyorsunuzdur ama arada bir hissettiriyorlar onu, değil mi? Yani ne yapsam olmuyor, çabalıyoruz, yetmiyor falan filan. E, bu bizimle kaynaklı, bizim bizden kaynaklı bir his değil arkadaşlar. Öncelikle hep dışsal beklentiler, işte normal insan böyle yapar diye ezberler, bize gösterilen garip garip hedefler, bizimle ilgisi olmayan idealler. Çoğu zaman bizdeki yetmezlik duygusunu bu yaratıyor ama ben şöyle özellikle bu soru özelinde birkaç önerimi hatırlatmak istiyorum. En önemlisi Höldür höldür bir takım başarılar, hedefler ya da senaryolar peşinde koşarken arada bir, yani mümkünse günde bir kere bir durup fark etmek. Ya ben nereye gidiyorum? Bunu neden yapıyorum sorusunu sormak çok önemli. Birçoğumuz bu bilgi çağında deliler gibi öğrenmeye çok açız. Yani bu, bu, bu ezber artık. Her şeyi öğrenmemiz gerekiyor ama öğrendikçe de kendimizi daha iyi hissetmiyoruz. Böyle deniz suyu içmek gibi hep daha fazla daha fazla olması gerekiyor. Bu hissin nereden kaynaklandığını ancak durunca fark edebiliyorsunuz ve maalesef çoğunlukla halimizden memnun olmayıp kendimizi geliştirmekten ziyade kendimizden memnun olmadığımız için devamlı bir şeyler kazanmaya çalışmakla alakalı. Yani halinden memnun olmamak iyi bir şey. Daha önce bunu konuştuk. Bu hali değiştirmek için lazım. Ama kendinden memnun olmayan bir insan nereye gitse, ne yese, ne öğrense olmuyor biliyorsunuz. Dolayısıyla önce şu bir kendimizden memnun olalım da bir tamam olmuş. Bence hepiniz olmuşsunuz, siz de olmuşsunuz arkadaşlar. Hiç sıkıntı yok. Bu tamam, onun üzerine keyfe keder. Ne gerekiyorsa onu öğrenebiliriz. İç, ikincisi şu iç sesimizi bir dinlesek. Bazen bas bas bağırıyor, yapma diyor, bunu istemiyorum diyor. Ben diyor ilgilenmiyorum bununla, beni diyor buna niye zorluyorsun? Ya da ya ben hep şunu istiyorum, niye hiç onunla uğraşmıyorsun da lüzumsuz işlerle vakit harcıyorsun gibi bir sürü şeyler söyleyen biri var içeride. O birini ihmal etmeyin. Sonra e, geri ödemesi çok pahalı oluyor. İçeride biriktiriyor, yazıyor kenara. Yarın bir gün bir krizle pat diye fazlasını faiziyle beraber geri alıyor. Öz şefkat yine aynı söyleyeceğim bir şey. Yani kendinize öncelik vermek. Buna bir pozitif bencillik falan da diyorlar. Yani siz iyi olun ki etrafınızda önemsediğiniz insanlar da iyi olsun. Siz etrafınızdakilerin iyi olmasını istemez misiniz? Onlar da sizin iyi olmanızı istiyor. Bizi bizden başka da iyi yapacak pek kimse yok açıkçası. Ve en önemlisi de bu devirde şu sevgili dostlar, dış referansları biraz azaltalım. Yani sabah sabahın köründe açıp sosyal medyada bilmem ne gönderisine bakıp orada devamlı mükemmel görünen insanların aksiyonlarını izleyerek yani beynimize eziyet etmeyi bırakalım. Bu bir zulüm. Kimse o kadar mükemmel değil. Dünya o kadar tangır mıngır sorunsuz çalışmıyor. Hiç kimse o sabahın köründe kocasıyla kahve keyfi yapmıyor. Yani no filter yalanın dibi. Yok böyle bir şey yani. Dolayısıyla sabah kalkalım, yanımızda biri varsa bir selam verelim, sarılıp öpelim, neyse. Yani gerçek hayatımızdaki doğru referanslarla bakalım. Çünkü beynimiz oradaki meseleleri gerçek zannediyor. Ve kendimizi daha hakir, daha zayıf, daha eksik görmemizi kolaylaştırıyor. Yani bir nevi biraz böyle dışsal detokstan bahsediyorum. Bunu yapınca zannediyorum o yetersizlik hissi kalkacak. Arkadaşımın adı yok burada ama yetersiz değilsiniz. Ben de değilim. Hiçbirimiz değiliz. Sadece yanlış yerdeyiz, yanlış <laughs> zamandayız. Biraz onu düzeltmek de bizim elimizde.
Bir tane teknik soru gelmiş ama bunu yeterince çok merak eden varsa cevap vereceğim. Oylama yapacağım. Arkadaş diyor ki bu kadar farklı tadı nasıl algılayabildiğimizi ve ayırt edebildiğimizi açıklayabilir misiniz diyor. Merak eden var mı bunu? Yok, çok reyting almadı. Bakayım. Yo, iyi, yarıdan çoğu merak ediyor gibi. Niye merak ediyorsunuz Allah aşkına? Yiyin gitsin ya. Böyle mekanizma merakımız var. Bizim açık beyinler öyle. Her şeyin mekanizmasını merak ediyorlar ama arkadaşlar tat ve koku bizim bedenimizdeki filogenetik yani evrimsel olarak en eski duyular. Aslında bakarsanız tek hücreli canlıların bile muhtemelen bir nevi tat duyusu var. Yenecek yenmeyeceği öyle ayırt ediyorlar. Ama bizde tabii tat Homo sapiens'teki sapiens'ten kaynaklı biraz üst düzeyde. Biz bir lezzet, bir gusto, bir üst düzey falan bir şey var ya. Şimdi yemeğin tadını almakla lezzet diye bir terimin farklı olduğunu bilirsiniz. Tat, acı, tatlı, ekşi, tuzlu, işte et tadı, umami falan filan gibi ayırt edilebilir tat uyaranlarına verdiğimiz isimler. Ama bir şeyin lezzeti bunların hangi kombinasyonu nasıl bir aroma ve kokuyla birleşmiş ve bu bizde nasıl bir duygu oluşturuyorun hepsine birlikte biz lezzet adını veriyoruz. Bizdeki lezzet dolayısıyla sadece tat duyusuyla ilgili bir şey değil. Sofrada kimle oturduğunuzda, saat kaçta yediğinizle ve ruh durumunuzla bile çok yakından alakalı. O yüzden hani bu tadımcılar bilmem neler onlar çok özel koşullarda değil mi? Bayağı uzun eğitimler alıyorlar. O nesnel tadı hissedebilmek için. Ağzımızda beş aslında yedi tane farklı tat tomurcuğu var. Biri acıyı, biri ekşiyi, biri tatlıyı, biri tuzluyu, bir tanesi işte et tadını, birisi nişasta tadını alıyor. Ama bunlar hiç de zannettiğimiz gibi tek sadece onu almıyorlar. En çok o tada duyarlılar. Fakat sonra bunlar beyne bir gidiyor, koku duyusuyla da bir birleşiyor. İçeride ne olduğunu pek kimse bilmiyor arkadaşlar. Öyle bir şey yapıyor ki işte daha önce kereviz testinde de defaatle yaptığımız gibi bazısı kereviz görünce ağzı sulanıyor, bayılarak yiyor. Bazısı aman abi beni bulaştırma diyor. Hiç böyle ondan uzak duruyor. Son derece kişisel bir değerlendirme. Dolayısıyla biz bir kimya santrali gibi, kimya dedektörü gibi, kimyasal cihaz gibi çalışmıyoruz. Tam tersine işin biraz daha böyle duygusal, nasıl diyelim, yaşamsal ve estetik bir tarafı var. Biraz tat duyusu böyle bir duyu. Evet, şimdi çok e, depresif bir soru. Yani bana depresif geldi en azından. Diyor ki arkadaşımız, İnsan beyni milyonlarca yıl hayatta kalmak için evrildi. Peki sizce anlamlı yaşamak için evrimleşme şansı var mıydı? Yoksa anlam dediğimiz şey aslında beynimizin karşılayamadığı bir lüks mü? Arkadaş anlam konusunda çok depresif hakikaten. Yani bir kere anlamlı yaşayamadığını, beynin bunu beceremediğini düşünüyor arkadaşımız ama aynı fikirde misiniz?
Beyin olmasa nasıl anlamlı yaşayacağız ki zaten? Yani anlam dediğimiz mesele, ki buna dair spesifik bir bölümümüz vardı, özel bir bölüm çekmiştik. Akıl melekesinin hikaye oluşturma ihtiyacından kaynaklı olarak benim bu yaşadıklarımın hikayesi nedir? İhtiyacına cevaben ortaya çıkan bir şey. Mesela buraya niye geldiğinizi biliyorsunuz değil mi? Ya bilmeseniz o bölümde yapmıştık test. Şu anda komple hafızanızı silsem ya, nasıl olur? Bir anda Sinan Canan Açık Bey'in özel kamu hizmeti, fışt, hafızaları sildim. Birincisi hiç derdiniz kalmazdı, onu söyleyeyim. Geldiniz, sakallı bir adam oturuyor. Siz böyle bir yerde türbün gibi paniğe kapılmaz mısınız? Bütün o casus filmleri falan öyle başlamaz mı? Hafızasını kaybeden arkadaşın paniği. Dolayısıyla biz o hafızamız olmadan şu andaki anı bir yere bağlayamadığımız zaman yaşayamıyoruz zaten. Anlam bu. Fakat bütün yaşamın anlamı biraz mesai istiyor. on üç yaşındaki oğlumun sorusu. Hafıza doğuştan gelen bir özelliğimiz midir? Neden bazı insanlar her şeyi en ince ayrıntısına kadar hatırlarken bazıları hiçbir şeyi hatırlamıyor? Bunu merak ediyor musunuz? Aslında bazı insanlar her şeyi hatırlamıyor. Patolojik bir şey mesela. Her şeyi hatırlama diye bir hastalık gerçekten var. Ve bu çok kötü bir şey. Şimdi çoğumuz özeniyoruz duyar duymaz. Her baktığını hatırlıyor falan. Bu sefer gerekli olanı ayırt edemediği için gerekli şeyi hatırlayamıyor. Yani bir böyle çıfıt çarşısı gibi arkası. Eline attı mı bilgi geliyor ama şu anda lazım değil. Dolayısıyla bizim aslında unutmamız faydalı olanı kaydedip faydasız olandan kurtulmamız için gerekli. Unutma öğrenmenin en önemli parçası. O yüzden biraz sadeleşmek, yavaşlamak, odaklanmak, gerçekten merkezde neyin olacağını bir daha düşünüp karar vermek, yani ben şununla ilgileniyorum, şu aralar diğerleriyle ilgilenmiyorum diyebilmek o hafıza problemini ortadan kaldırır ve evet, hafıza her türlü yaşayan sistemin kaçınılmaz ortak özelliğidir. Yaşayan her canlı bir şekilde hafıza biriktirir. Ee, tabii herkes bizim gibi kuantum fiziğini öğrenip tutmuyor. Tek hücreli hayvanlar daha faydalı şeyler biriktiriyorlar. İnşallah bizler de faydalı şeyler biriktiririz.